Uluslararası Afet Yönetimi Fuarı tam da açılması gerektiği yerde İstanbul'da açıldı. Yalnız gerçekten çok ilginç unsurlar, çok ilginç parçalar var fuarda.
Erzincan, Afyon, Marmara, Düzce, Kütahya, Van. Türkiye bu acıyı iyi biliyor. Deprem ülkesi gerçeği hep üzerimizde duruyor. Bilinçlendirme çalışmalarına bir yenisi daha eklendi. Depremin tüm yönlerini anlatan fuar İstanbul'da kapılarını açtı. 8 büyüklüğünde meydana gelecek olan bir deprem anında ne yapılması gerektiğinden 2 dakikada kurulabilen prefabrik eve kadar depremle ilgili pek çok şey bu fuarda. İşte onlardan birisi hasar tespit aracı. Bakın hemen arkamda bir araba var ama bu araba bildiğiniz arabalardan değil. Çünkü üstünde 8 ayrı kamera var. Aracın içinde de bu kameraların görüntülerini kaydeden bir tane laptop var. İşte bu araba depremden sonra hasar tespitte kullanılıyor. Bu kameraların olmasına rağmen 70 kilometre hıza kadar çıkabiliyor.
Ve depreme yönelik hasar tazminatlarını bu teknoloji ışığında yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda elde ettik. Kısa bir süreçte tüm hasar tespiti elde edilmiş oldu.
Ve depremzedelerin afetin hemen sonrasında sıcak bir eve sahip olmalarını sağlayan bir teknoloji. Sadece 2 dakika içinde kurulabilen 21 metrekarelik bir prefabrik ev. Aslında bu bir ev. Şu haliyle pek bir eve benzemiyor aslında ama işte en büyük özelliği de bu. Bu görmüş olduğunuz yapı tam 2 dakika içinde açılıp kapanabiliyor. Evin içine bir girelim. Bakın ne kadar ferah ve geniş olduğu ortada. İşte 21 metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. Bir tırda toplam 14 tane bu prefabrik evden taşınabiliyor. Ve hemen işte burada banyosu da var. Bu banyoyu da istediğiniz yere koyabiliyorsunuz.
Amerika Birleşik Devletleri'nde